Yepyeni bir Ludus bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Ludus'un izlenmeleri ve like'ları falan toparlandı arkadaşlar. Ludus severler çoğalmaya başladı. Herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten etkili, güzel bir oyun Ludus. Sevmenize, beğenmenize, istemenize gerçekten çok sevindim. Bero'nun enerjisi yok. Bero'yu hemen hızlı bir şekilde dinlenmeye yollayalım. Aksakallımız ne durumda? Enerjisi yok. Bunu da bir dinlenmeye yollayalım. Neredesin paşam? Yolla. Bu da gitsin. Batu sen ne durumdasın paşam? Sen bir çalış ya. Çalışmaya devam et sen. Çeviklik verelim. Yok, kuvvet verelim. Kuvvetini bir toparla. Hadi koçum benim. Sen balta getirdin. Teşekkür ederim. Eyvallah. Baltaya bir bakalım. Ee, Black Axe. Güzel mi? Güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye. Black Axe var. Bu var, bu var. Basit Hammer var. Basit Hammer satılır. Etkili değil. Bunların ikisi etkili gibi geldi. Aynı, benzer. Şurada bir şey var. Slave Sword. Hançer. Hançer kalsın. Bunlardan şu kötü. Bunu da satarım. Bir tane kalkan. Kalkan kötü. Bu kalkan iyi. Bu kalkan kalsın. Şunların hepsini satılığa koyalım abi. Paraya ihtiyacımız var çünkü. Evet. Güzel. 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 Hadi sat bakalım. Dükkan açık zaten. Tamam, sen açıksın bugün. Güzel. Benim hızlı para kazanabileceğim ne var? Onu düşünmek istiyorum şu anda. Zar oyunu var. Evet, zar bin beş yüz mü? Direkt sattım mı lan o kadar? Parayı al. Teşekkür ederim. Hızlı para kazandım işte. Zar oyununa gidiyorum abi ben. Umarım zar oyunundan hızlı para kazanabilirim. Başka türlü bir şansım yok gibi geldi bana. Demirleri ve odunları full satıyorum. Çiviler kalsın. üç bin lira param var. Önce şu tarafa bakacağım. Bekle bir. Hadi abi, bu sefer güzel bir düello. Aa, bire. Aa, bir dakika. bire. Abi bir yirmi üçe girilmez ya. Yok abi, yok. Aa. Ya da kolay para ya. Girelim. Önemli değil. bire üç girelim. Her türlü alırız zaten. Bahis seçtim tarafımı. altı yüz beleş para. altı yüz, yedi yüz. Fena değil. İdare eder. Hızlı bir şekilde kazanalım. Bizimkisi bu değil. Bizimkisi bunlar. Hadi girin, hızlı bir şekilde alın ya. bire üçsünüz hadi. Geçenki bölümde üçe üçlük zaferi alsaydım şu anda çok iyi durumdaydım da. Oğlum sen ne yapıyorsun orada geri zekalı? Neyse, bu iki kişi bile alır onu diye tahmin ediyorum ya. Sağlı sollu vuruyorlar. Güzel. Evet, üçüncüsü de geldi. Sıkıştırdılar artık. Yapabileceği karşı tarafın hiçbir şey yok. Vur bir tane daha. Tamam, bitti bitti, bu kadar bu kadar. Ya direnmesin abi. Direnmesin boşuna. Güzel, iyi para. yedi yüz ayaküstü. Güzel. Şimdi hemen bu kazandığımız parayla üç bin sekiz yüzümüz oldu. Direkt abi zara gidiyorum ben. Abi zarda bu kez kazanayım lan. Sürekli kaybediyorum lan, delireceğim. Çok kötüyüm. Bu bahis işlerinde falan filan baya kötüyüm ya. Arkadaşlar rezillik resmen. Hadi lan. Hadi yapacağız hadi. Ee, beş yüzde başlıyorum. Tek. Yuvarla hadi. Hadi. Tamam, güzel. Güzel güzel. bin vuruyorum. Kazandığımı çife vuruyorum. Hadi.
Ah, tek geçmişti aklımdan. Neyse elli elli bedava. Bir şey bedava demişim. Hemen hemen aynı. Yine bin. Bu sefer yine yine çift hadi. Ulan çiftten yana sen şanssızım ama. Güzel. Nice. Şu anda kârdayız. beş yüz kârdayız. beş yüz kârımızı değil. Zarara girecek şekilde tek vuruyorum abi. Bunu kazanırsam kalkacağım masadan. Abi beni masadan kaldıracak bir bahis yapmam lazım abi. Yine bin çift. Hadi. Ya abicim ama ben niye bu kadar kötü oynuyorum şunu ya? Lan yine çift. Hadi çift gelsin lan. Basit bir şey. Abi tek atacağım bundan sonra. Tek. Tek. Al tek. Abi yine mi kaybedeceğiz ya? Tamam. Bundan sonra güzel oynayacağım. Tek. Tek yuvarladım. Hep tek çıkıyor. Fark ettim. Tamam güzel. Yine kaybettik ya. Ver bin yedi yüzü, teke basıyorum. Hadi. İşte bu. Bu çok iyiydi ya. Bu çok iyiydi. Şimdi kazanma zamanı. Şimdi kazanma zamanı. Bini çifte bastım. İşte bu ya. Son anda toparladık abi. Çok fazla kazanamadık ama bütün paramızı kaybetme şansımız vardı. Çok şükür. Tam güzel. Güzel. Şuradan birazcık ilaç satın alalım da. Tamam güzel. Oy, kaybediyorduk bildiğin lan. Çok kötüydü. Ağ satın almam lazım. Ağ satan bir yer var mı? Hiç görmedim ben daha önce bunu. Şu çivilerimizi mivilerimizi satabiliyor muyuz? Her şeyi satmışız zaten. Biraz su alalım. Tamam. Biraz yemek alalım. Şuraya ben dükkan açabiliyor muyum lan? Güzel bir yermiş burası. Ağ satan bir yer var mı lan? Batu'yu giydirmem lazım benim. A, A, A bu değil. Bu ne lan? Oğlum güzelmiş. Dur lan, benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ağ satan bir yer yok galiba. Sanırım yok abi. Şu Batu'ya ağ nasıl vereceğiz onu bilmiyorum. Aklıma benim fikir geldi abi. Hadi. O fikri yapacağım ben. Bu, bu bölümde o fikri yapacağım. Tamam mı? Şuraya demirci ocağı yapacağız abi bu bölümde. Sen bir gel. Hemen demirci ocağını bir kuralım. Gel bakalım hacı. Yalnız hiçbir şeyimiz yok ama demirhane. yirmi, elli, otuz beş. Hadi satın alıyorum. elli, otuz beş. Ben de yatayım. Hadi bakalım abi. Yarın güzel bir gün olacak. Demirhaneyi kuracağım ben yarın abi. Sen bir işe başla. Gelen demirlerle falan filan eksikleri ka-, şey, tamamlayıp demirhaneyi kurmayı düşünüyorum. Şuradan paramız var mı? Varmış. İyi para varmış hem de. Sen ne getirdin abi? Bir bakalım. Teşekkür ederim. İşe başla. Devam et.
Bu neymiş? Basit. Basit sevmeyiz. Tamam, basiti direkt satalım. Hadi çalışın aslanlarım. Hadi Bero. Hadi Bero çalışırsın. Ludus komutanı dur. Buradan da bir şeyler alabilirim. Kuvvet için bir tık yükseltiyorum. Tamam mı? Savunma için. Gladyatörlerimin parası kaç? Aa, Aksakallı bin sekiz yüz liraya. Bero iki bin iki yüz liraya satılabiliyor. Çünkü Bero yirmi beş level. Çok fazla zindana gittiği için. Batu ise bin yüz lira. Bero'yu satsak mı lan? Gerek yok abi. Ben Bero'yu satmam. Batu. Batu'yu sokacağım ya ben. Ben kesinlikle turnuvaya Batu'yu sokacağım. Batu gözü karaya. İki gün sonra Batu'yu sokacağım. Her şey Batu için. Sen de ver şu parayı. Tamam. Şimdi otuz dört, yirmi. yirmi çivim var. sekiz yok. Çivi yeter. sekiz demir otuz dört. sekiz demir otuz dört odun. Bize on altı tane odun. yirmi yedi demir on altı odun. Hadi bakalım abi. Evet. sekiz yüz liramızı verdik. Şimdi bu parayla beraber demirci alacağız abi. Dur. Önce demirciyi yapmamız lazım. Bekle. Hacım sen şu demirciyi inşa et ya. Git demirci inşa et. Kendi kılıcımızı, kendi bilmem nemizi yapalım. Her şey daha güzel olsun ya. Bir de gemi işine mi girsem? Gemi işine şu demirhaneyi hallettikten bir tık sonra gireceğim. Hadi mimar. Hadi mimar biraz daha hızlı ya. Oo. Bir dakika bir dakika. Umut Aksakallı bunu alır. Birebir yap lan Umut. Hadi. Hadi yaparsın. Birebir sen alırsın bir tek alacaksan. Hadi Umut. Yaparsın lan. Birebir lan. Hadi Umut. Aniden bir düelloya girdim arkadaşlar. Umut yapar. Umut alır. Hadi aslan parçası. Kaçma lan. Köpek öleceksin birazdan. Güzel Umut. Güzel Umut. Güzel Umut. Güzel Umut. Doçla bir tane daha vur. Lan Umut. Aslansın Umut ya. Bak bir kişi olunca Umut alıyor, tamam mı? Teker teker geleceksiniz Umut'a. Bu ne lan? Ne biçim zafer bu? Abi galiba bu şeyleri arttırıyor. Değil mi? Aynen bak şunu arttırıyor. Tamam sen git dinlen. Güzel. Helal olsun Umut. Evet demirci yapıldı. Çok güzel. Buraya bir demir ustası çağıralım. Teşekkür ederim hanım. Teşekkür ederim. Parayı al. Sen işe başla. Direkt başla. Dur. Dur dur dur. Sana bir şunu verelim de. Bir de şu duellodan kazandığımız şeyi satalım. Tamam. Bir de demirciyi alalım. Bir şeyler üretmeye başlayalım. Bayağı bir demire ihtiyacımız olacak arkadaşlar bizim. Demirci ustasını kiralamamız lazım sürekli. Aslan parçası. Benimle çalışmaya ne dersin? iki yüz kırk üç gün için. Kabul. Kabul. Gel yerine. Sana güzel bir iş verelim bakalım. Batu'ya ne yapmamız gerekiyor hacı? Bekle. Batu nerede abi? Batu burada. Batu'ya bir bakalım. Batu'ya bir şey yapalım abi buradan. Batu'ya bir göğüslük, ayakkabı ya da kolluk yapalım, tamam mı? Göğüslük, ayakkabı ya da kolluk. Oğlum Batu'nun Batu'nun şu ne kadar kötü lan. Bunu çıkar. Bu ne lan?
Kaskı çok kötü abi. Bunu sat ya. Bu nasıl bir kask? Bayağı bir demire ihtiyacımız olacak. Ama bu işi halledeceğiz. Bayağı eşya seviyesini yüksek yapınca istediği şeylere bak. Aa, ağda yapabiliyoruz burada. Batu'ya ağ mı yapsak lan? Ağı satın alamıyoruz çünkü. otuz iki çivi, otuz üç odun, yetmiş beş demir. otuz iki çivi, otuz üç odun, yetmiş beş demir. Hacı otuz iki çivini aldım. Hatta çivini daha fazla aldım. Bütün stoğunu alıyorum senin. Mecburen. Yarın yine alacağız. Şimdilik stoklar yetmedi. Abi aksakallı az önce şeye gitti ya. Onun şeyini iyileştirelim, statlarını. Sağlık verelim aksakallıya. Aksakallı bak gururlu oldu. Savaşa sokarsak aksakallıyı alır ama ben Batu'yu sokmayı düşünüyorum ya. Savunmada biri var. Diriliğe veriyorum ya. Hadi git. Evet, stoklar yenilensin abi. Hızlı bir şekilde. Önce ben şu şeyler var ya, biz odunlar falan filan. Bunları bir alalım önce. Aa, yiyecek kalmamış. Nasıl ya? Su da kalmayacak az sonra. Bekle. Oğlum satsana lan şunları. Hadi. Ne getirdin paşam? Kolluk getirmişsin. Güzel. Teşekkürler. Bir dakika. Hemen kolluğa bakalım. Ya o kadar iyi değil ama hiç yoktan iyidir. Ben bütün stoğu satın alayım. Çiviye ihtiyacımız yok. Şunu satın alıyorum. Bunu satın alıyorum. bin beş yüz veriyorum buraya. Maşallah. Su satın alıyorum bayağı. Al bakalım yiyecek. Oğlum paramız kalmadı. Hadi bakalım. Bir kolluk yapacağız diye bütün parayı harcadık. <laughs> Abi bu oyunda neden istediğim bir sürü şey kaybettik ha. Neydi adı? Bir sürü bahis kaybettik. Onları kaybetmeseydik şu anda nerelerde nerelerde olacaktık be. Hacım ne, ne durumdayız? A yapacaktım ben. yetmiş beş demir. Ha, yarına beklemem gerekiyor öyle mi? Tamam. dört demirle beraber bir gün kaybettik maalesef. İlk eşyamı üretmek istiyorum aslında bakarsan. Koyunlar içinde saman kalmadı bu arada. beş tane samanım kaldı. Allah kahretsin ya. Bir gün kaldı turnuvaya. Evet, beş yüz buradan aldık, güzel. Şu fabriği veriyorum ya. Gönder gitsin abi bu. Aa, dur gönderme gönderme tamam. Bekle sakin. Belki şeye takarız lan. Batu'ya takarız. Batu'nun kolluğu yoktu değil mi? Galiba yoktu. Aynen abi, Batu'nun kolluğu yok. Batu'ya takalım şunu. Al bakalım Batu. Hiç yoktan iyidir hacı. Hanım ver parayı. Tamam. Stokta hiçbir şey kalmamış ya. Stokta çivi var ama. Biraz çivi satın alayım en azından. Biraz da saman satın aldım. Tamam abi. Yarını bekleyeceğiz abi. Bir günde yapar mı acaba turnuvaya kadar o şeyi, ağı veya ne istiyorsak artık. Bir günde yapsa çok güzel olur be. Ama e, sadece onunla beraber de gönderilmez. Bilmiyorum şu anda ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Çok zor bir karar. Umut Aksakallı'yı mı yollasak, Batu'yu mu yollasak? Gerçekten çok zor karar.
Bero sen dinlen. Batu gözü kara ama ya. Batu sen de dinlen. Umut Aksakallı, onun da gururlu olması beni çok şey yapıyor. Mutlu ediyor. Umut da kuvvette biraz yok. Ha, aynen kuvvette biraz çalışsın dört saat. Güzel. Evet, Batu mu Umut mu? Batu mu Umut mu diye uyuyorum şu anda cidden. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bir tane arkadaşımız yorumlarda yazmış. Abi Umut Aksakallı'nın zırhlarını çıkar. Şey yap diyor. Eee savaştıracağın, bu, bu arada güzel balta geldi. Savaştıracağın kişiye gönder falan filan diyor. Yani ona giydir öyle savaştır falan diyor. Ne kadar gidiyor? Tamam, bunu satmıyoruz. Varsa aynısından satarım ama. Var mı antik ask? Bakayım. Ee, varmış. Satalım o zaman. Tamam, güzel. İyi para. Güzel para. Temiz para. Evet, Batu iyi durumda. Bero iyi durumda. Bero da çok iyi. Gerçekten çok iyi. yirmi beş level oldu. Kuvvet verebiliriz antrenman olarak. Büyük babamızı yolluyoruz. Döndüğü zaman demirciye görevini vereceğim. Seni de yolluyorum hacı. Bekle bekle ya da dur. Hemen dört tane demir alalım. Fark etmez şu anda. Abi bütün demirleri, odunları ve çivileri aldım. Umurumda değil. iki yüz sekiz. Bakalım yaptığımız şey kaç lira olacak? Bekle. Bekle. Merak ediyorum. A mı yapsak yoksa... Abi A. Yani bir kere Batu'ya A yapmamız lazım. Çünkü A satın alınmıyor. Üret. Yeterli malzeme yok. Ne alaka lan? Ha, para yok. Para yok. Dur, şurada para gelmiştir. Geldi tabi lan. Hadi. Hadi yap şunu. Ne kadar sürede yapıyorsun? Bugün bitirir misin? Peki bekle bakalım. Galiba bugün bitirir ya. Aynen, hızlı yapıyor. Güzel. Beklediğimden daha hızlı. Sen hala aktifsin. Bugün turnuva günü hacı. Gün birlik günü. Bero sen zaten dona kalmışsın. Statların çok iyi. Level'ın çok iyi. Her şeyin çok iyi. Seni zindana yolluyorum. Zindanın en derinlerinden birine yollayacağım abi Bero. Üzgünüm. Sen gerçekten çok iyi bir savaşçısın. Zaten moralin yerinde değil. Gönder zindana Bero'yu. İnşallah yarın Bero gelir. Gelmezse öldü demektir. Hadi bakalım. Umut Aksakallı. Olmadı senin giysilerini Batu'ya giydirip öyle yollayacağım Batu'yu. Bakalım ne yapacağız merak ettim açıkçası. Sanırım öyle yapacağım ya. Maşallah kayınvalide de ne hastalanıyor. Ee, ne bir şey ya. Böyle şey attı. Yeryüzünde çivi çaktı resmen lan. Ne zaman ölüyorsun kadın? Umut Aksakallı gel böyle bakalım. Gel. Enerji. Senin bir enerjini dolduralım. Umut bir dakika lan. Ha, hanım gelmiş. Hanım gelmiş bu arada. Parasını alıp tekrardan yollayalım. Umut bir dakika lan. Bir dakika hacı. Yanıma gelsene benim. Gel. Tamam. Şunu ver. Kolluk dursun sende. Şunu ver. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu ne lan? Oğlum bir bundan vardı bende.
Bir dakika. Tam şunu giy. Şunu giy. Bunu giy. Üç tane bir şey. Ağın da orada geliyor. Sonra seni savaşa yolluyoruz, tamam mı? Ne durumdasın? Fullsün sen ya. Sağlık basalım sana hafiften. Sağlığını fullleyelim. Batu sağlığını iyileştirdim. yüz yirmi bir yaptım. Umut Aksakallı sen dinlen abi. Gün Batu'nun günü. Çünkü Batu şey yapacak. Y B J'nin intikamını almaya yemin etti. O Y B J'nin intikamı alınacak hacı. Hadi lan akşam oldu, bir yapamadın şunu hadi. Şu anda yapabilmem için bana sadece demir lazım. Sürekli demir satın alıp bu demirciye sürekli bir şey yaptırabilirim. Ve inanılmaz pahalıya satılıyor ya, yaptırdığım şeyler. Stokta böyle durur. Bero zindanda, hem de yer altında. Batu da gidecek de hadi lan. Ha buradasın. Oğlum senin mızrağın daha iyiydi. Ver lan o mızrağı bana. Bekle. Ver mızrağı bana. Aslan parçası. Mızrakları değiştirelim. Al. Bu savaşa gidiyor oğlum. Yaptın mı lan? Oo, oo. Knight Net. Aa, güzel. Alalım. Güzel. Kaça satılıyor acaba? Kaç paralık yaptı? Dükkanı kapatıyorum, koyuyorum. Yani o kadar iyi bir şey yapmadı da. Neyse. Neyse tamam. A koyuyorum abi. Ve yolluyoruz seni. Umut sen çalış. Al eline mızrak şimdilik. Savunmayı bir güçlendir abi. Hadi sen. Hadi bakalım Batu. Savaşına çık bakalım. Umarım kazanırsın baba yiğit. Batu yirmi altı gününde, karşıda yirmi, yirmi, on dokuz. Hadi Batu ölme sakın. Y B J'nin intikamını al gel. Hadi paşam benim hadi. Ağım var. Mızrağın altın mızrak. Giyindirdim seni. Ağ nerede lan? Batu ağ nerede? Batu ağ sende değil mi la? Koydum yani ağı, bilmiyorum. Umarım sendedir. Ağını göremiyorum da. Neyse hadi bakalım abi. Güzel. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Sağlık vermem lazım. Lan vur! Sağlık sağlık. B. Tamam. Biraz sağlık yaptık. Abi. Kılıç kalkan dışında diğerleri çok iyi savaşamıyor ya. Yine sağlık veriyorum abi. Yeter ki ölmesin. Tamam. Alırsın alırsın Batu. Hadi Y B J'nin intikamını al aslan parçası. Hadi. Bir tane daha. Bir tane daha. Lütfen bir tane daha. Oğlum A nerede sana? A verdim ben. Abi ölüyorsun. Ölüyorsun. Benim bu oyuna diyebileceğim hiçbir şey yok ya. Artık gerçekten gerçekten hiçbir şey yok ya. O kadar moral bozuyor ki bu oyun. Oğlum Umut'un üzerindeki her şey de gitti yani. Adam adam da dımdızlak kaldı ortada ya. Ya kafa yiyeceğim. Adamları giyindiriyoruz, kuşandırıyoruz. Oradan ağ yaptırıyoruz. Ağ yaptırdık. Ağ'ı hiç kullanmadı ki. Eline ağ verdim ben eminim. Verdim mi? Verdim verdim eminim bu arada. Verdim. Ağ verdim elime, ağ atmadı bile. Elinde ağ gözükmedi. Nasıl bir bug bu ya? Evet. Y B J'den sonra Batu da öldü. Abi benim benlik bir şey yok gerçekten.
Oyun gerçekten çok bazen abartıyor yani. Abartıyor. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Y B J'den sonra Batu da öldü. Bakalım Laz ne yapacak? Laz'ı da alacağız. Laz, Y B J ve Batu'nun intikamını alabilecek mi? Bunu göreceğiz. Aynı zamanda Laz'ın kardeşi Yugo var. Bakalım Yugo ne yapacak? Umut'la Bero iyi gidiyor. Diğerleri ne yapacak göreceğiz. Buradan bir sonraki bölüme hızlı bir şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar direkt oynatma listesi birinci bölümden itibaren izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.